Canım sevdiğim Kemalettin'im. Bu sana yazdığım kim bilir kaçıncı mektup. Lakin hepsini aynı heyecanla yazdığımı bilmeni isterim. Mektuplarımı okuduğunu hayal edip mutlu oluyorum. Hem de tüm bedbahtlığıma rağmen. Sana bu kadar yakınken aynı zamanda bu kadar uzak olmak beni kahrediyor. Hele seni Naime'nin yanında görmek dayanılır gibi değil. Delice biliyorum ama bazen ölsün istiyorum Naime. O zaman kavuşmamıza hiçbir engel kalmaz diyorum. Allah beni affetsin. Sabırla kavuşacağımız günü bekliyorum sevgilim. Hatice'm.
Hatice Sultan ve Kemalettin Paşa.
Ne kadar düşünceli biriymiş Gülnaz. Lakin sen de bir o kadar düşüncesizsin.
Çok beğendiysen al sen tak o küpeleri.
Sorun beğenip beğenmemek değil abla. Kızcağız o kadar özenip almış. Sen sonra kaba davrandın. Vasfi Bey öğrenirse.
Öğrenirse öğrensin, umurumda değil. Benim umursadığım tek bir kişi var, o da Kemalettin. Eğer yarın yanıma gelirse bundan sonra hayatımızda ne Gülnaz, ne Vasfi, ne de Naime olacak demektir.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Sen o kızsın değil mi? Firuze.
Sizi bekliyordum. Konuşmak için.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hakkındaki her şeyi öğrendim. Ailen hakkında yalan söylemişsin. Annen Fatma yıllar önce bu sarayda çalışmış ve kovulmuş meğer.
Yalvarırım bir şey söylemeyin. Para veririm. Ne kadar isterseniz bulurum. Eğer beni ele verirseniz bu sarayda bir dakika bile yaşayamam ben. Emsal Nur Hatun'un yanına da dönemem artık. Mahvolurum.
Bunları yalan söylemeden önce düşünecektin. Yarın sabah bu kağıt Kemalettin Paşa'nın elinde olacak. Hakkındaki her şey burada. Dur, ne yapıyorsun? Ah! Ah! Şimdi öğrenemeyecekler mi sanıyorsun aptal kız? Yarın her şeyi bizzat anlatacağım.
Firuze? Bu halin ne? Ne oldu? Sakin ol.
Ahsen, bir daha böyle bir şey sakın yapma.
Vazifeye beni de çağırırsanız yapmam.
Sakin ol. Su iç.
Sağ olun şehzadem.
Sakin ol. Ne olduğunu anlatacak mısın bana? Firuze. Güvenebilirsin bana.
Biliyorum.
Dinliyorum o zaman.
Çok, çok kötü bir şey oldu. Bir asker peşime düştü.
Neden?
Çünkü, çünkü beni görmüş, beğenmiş. Kendisine defalarca hayır dememe rağmen peşimi bırakmadı.
Bu sarayda böyle bir ahlaksızlığa müsaade edemeyiz. Bana kim olduğunu gösteriyorsun.
Sen beni daha çok görmek için mi takip ediyorsun?
Ne münasebet canım, ne alakası var?
Ben gelme dedikçe peşimi bırakmıyorsun.
Ben mahir olduğum işi yapmaya çalışıyorum. Seninle bir ilgisi yok yani.
Tabii tabii öyledir.
Bu istasyonda da binen olmadı. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
İyi.
Hangisi? Firuze söyle. Hangisi?
Baştan dördüncü şehzadem.
Asker!
Emredin şehzadem.
Baştan dördüncü. Atın zindana.
Ne oluyor? Nereye götürüyorsunuz? Bırakın beni. Nereye gidiyoruz?